Evet arkadaşlar, bu videoda viop piyasasında robot çalışmamıza olanak sağlayacak olan MetaTrader 5 isimli uygulamayı nasıl indireceğimizi öğreneceğiz. Oldukça basit olduğunu önden sizlerle paylaşmak isterim. Tarayıcımıza giriyoruz. MetaTrader 5'i tarayıcımızda aratıyoruz. Ardından karşımıza MetaTrader 5'in kendi sitesinde olan Download sekmesi gelecek. Buna tıklıyoruz. Burada hangi işletim sistemini kullanıyorsanız onunla download'ı başlatmanız gerekiyor. Ben Windows kullandığım için buradan download'ı başlatıyorum. Çok ufak bir dosya hemen indi. İnen dosyayı açıyoruz. Ve karşımıza kurulum ekranı gelecek. Kurulum ekranı geldiği zaman Next'e tıklamamız kurulumu başlatması için yeterli. Kurulum tamamlanıyor ve tamamlandı. Finish'e basmamızla birlikte kurulumumuz bitti. İlgili site yönlendirdi. Bunu kapatabiliriz artık. Masaüstümüzde uygulama geldi. Bu uygulamanın logosu. Altta çıkan da kod yazmak için kullandığımız Meta Editor 5. Şimdi bu uygulamayı indirdikten sonra bize bir üyelik lazım. Bu üyelik için de bize bir aracı kurum lazım. Bir aracı kurumdan üyeliği aldıktan sonra bu uygulamayı kullanmaya başlayacağız. Bu üyelik alımıyla ilgili ilerleyen videolarda sizleri bilgilendireceğim. Akabinde kullanım ve robot kurulumuna doğru süreci devam ettireceğiz.